Şey yayın başlattığım için biraz bekleyeceğiz. Görürsünüz.
Never back
Tamam, başlatıyorum. üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videonun başından da görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir, bir Fortnite videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Murder Mystery oynayacağız. Yanımda Efecan, Demir ve Tuğra var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Evet, bugün Murder Mystery oynayacağız. Bakalım kim katil olacak, kim şerif olacak. Biz oylama tarzında yapacağız. Bir de body bulduğumuzda, ölü bulduğumuzda e, söyleyeceğiz ve e, Among Us tarzında oynayacağız ama Fortnite hali.
in the next one.
Yani direkt Fortnite Among Us desek doğru olur. O zaman hemen o zaman hemen videomuza geçelim. Bu arada Efecan'ın kanalında Among Us videomuz var. İzlemediyseniz onu da izleyin. Çok komik ve eğlenceli bir video oldu bizim için. Sizlere de e, eğlenceli olur diye düşünüyoruz. O zaman videomuza geçelim.
I came from nothing but made something I had to study. I'd stay up late every day, wouldn't see my buddies. At school, I was getting all round straight A's, and then I became the king of playing games. I'm the king. I told Dad eight thirty what I wanna do. He gave me one year to prove I could win on YouTube.
Ananı sikeyim. Ya videoyu başlatmamışım. Geçin geçin geçin, hızlı geçin, hızlı bir başlangıç yapacağım. Geçin şuraya, gelin yanıma, gelin gelin. Geçin buraya dizilin şöyle yan yana düzgün dizilin. Götünüzü duvara yaslayın. Tamam, sen de götünü duvara yasla. Sesinizi açın beyler. Demir gel. Sesinizi açın. Demir gel.
Açtım.
Demir hadi yukarı gel, yukarı hadi. Süre bitiyor.
Yukarıdayım zaten.
Ya Demir.
Ne, nerede olduğunuzu bilmiyorum.
Lan yukarı gel diyorum. Yukarı.
Buradayım zaten.
Hah, gel. Geç şuraya. Hah, geç duvara yaslan. Dur şu şeyi çekeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Fortnite videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Murder Mystery oynayacağız. Yanımda Efecan var. E, Tuğra var ve Demir var. Bugün Murder Mystery oynayacağız. Bakalım e, kim katil olacak, kim şey olacak. E, önceki Among Us videomuzu izlemediyseniz izleyin. Biz böyle bir oylama tarzında yapacağız. Efecan'ın kanalında da Among Us videomuz var. Onu da izlemeyi unutmayın. O zaman beyler başlıyoruz. Hadi dağılın. Sesinizi kapatın. Arkadaşlar katilim ilk elden. Bakalım neler yapacağım. Anan.
Elif Bey, sen kapatmıyorsun.
Abi abi niye niye?
Tamam, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Fortnite videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Murder Mystery oynayacağız. Videonun başından da görmüş olduğunuz gibi. Yanımda bugün yanımda e, Efecan var. O nasıl emoji? Tuğra var ve Demir var. Bugün Murder Mystery oynayacağız. Efecan'ın kanalını e, açıklama kısmına koyarım. Onun kanalında da Among Us videosu çektik. Çok güzel bir video oldu. İzlemeyi unutmayın. Çok eğlenceli oldu. Biz oylama tarzında yapacağız. Among Us tarzında. Yani bildiğiniz Fortnite Among Us yapacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. Sesimizi kapatıyoruz.
Bu sefer kapat.
Tamam arkadaşlar. Şerifim. Şimdi. Ne oldu kanka? Şimdi bakalım. Hmm, kimi vursam? Demir'i vurmak istiyorum. Yanımda dolaşıyor. Ananı sikeyim. Hayır! Ya abi Demir, niye yanımda geziyorsun? Seni katil sandım ya.
O- Oğlum sen beni vurdun.
E tamam işte öyle bir geziyorsun ki. <laughs>
Oğlum ne oluyor diyorum ben.
Efecan bu arada Dead Body'yi raporlamadın kanka. Raporla, orada oylama yapmak zorundaydın. İki kişi olsanız bile.
Ya ne alaka oğlum ama ben kardeşim
Arkadaşlar ikinci yere geçiyoruz. Belli olmadı ya. Arkadaşlar Murder'ız. Bakalım neler yapacağız. Şurada birini öldürürsem iyi olur.
Beyler dead body, dead body buldum. Diyecektim, sesimi açmamışım. Neyse gerek yok.
Oğlum. Ya. Sen beni öldürdün.
İşte bu be.
Oğlum ben.